Koca ilan ediyorum.
Hadi gerdeğe.
Sen Halil babası Osman ve Gamze babası Mehmet, dil, ırk, mezhep, siyasi görüş, futbol takımı farkı gözetmeksizin birbirinizi dünürlüğe kabul ediyor musun?
Ben çok sevdim, ben kabul ediyorum. Ben
Yalnız dünür çok hevesli kabul etti ha. Biz de gerdeğe girmeyelim. <laughs> Aa, dur ne yapıyorsun? Tabanla giriyorum ya, yavaş.
Dünürü öpebilirsin.
O arada anasının şey yani birazcık yüz versek dünür bizi şey yapacak. <laughs> Hadi o kadar.
Halil anası Seda ve Gamze anası Mehtap, gelin ve damadı birbirinize karşı kışkırtmamayı ve uslu dünürler olmayı kabul ediyor musunuz?
Ay şekerim bu kabul ediyorsa ben de ediyorum.
Bak oğlum bana bu diyor, görüyorsun bak.
Ay ne var be? Siz daha benim kızcağızıma gelinlik alamadınız. Kiraladığınız gelinlik de kızı Ebu Cehil'e döndürdü. Oğlum nereye gidiyorsunuz balayına? Mekke'ye mi? He? E, Bedir kuyularına mı?
Kusura bakma da senin şaşı kızını aldık yani. Tamam damat diye garsonların yanına oturuyor.
Bak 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 bak. Senin bir altmış beşlik oğluna ne demeli? He? Köy peyniri. Üf, kokuyor.
Sen kime dokunma? Dokunma bana!